Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kol güreş oynuyoruz. Şimdi bu oyunda ne yapıyoruz? Böyle kol güreş mi yapıyoruz şimdi? Hayır diyor bende. Üstümde hayır yazıyor. İki tane çark varmış. Döndürelim ne çıkacak? İnşallah güzel şey çıkar. yirmi kupa iyi. Bir tane daha döndürebiliyorum. Hemen ne çıkacak? Pit, pit mi? Ya abi nasıl lan bir daha. He. Aga. Şimdi bu oyunda ne yapıyoruz? Zorba. Buna savaşabiliyor muyum? Dövüş diyor. Ana ben ben bu çocuğu dövermişim ama bayağı zor dövüyorum. Bunu zor dövüyorsam dur. Sonra kim var? Öğretmen mi vardı? Öğretmen, kaslı adam, mafya mafya patronu, şampiyon. Birisi bundan dövüşüyor galiba. Tamam. Şimdi buna lan boks var. Aa, dört yüz yaptıktan sonra orasını açabiliyormuşum. Bom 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 bom. Bu yumruk galiba bir alaka yaramıyor şimdi arkadaşlar. sekiz aa üç bin diyor. Bu ne? Aa şey kas. Hadi. Şimdi ben şu öğretmeni dövebilir miyim? Hadi hadi. Bu kadar kas yapınca bunun çok kolay mı yeneceğim? Tamam yapayım bir dakika. Hemen yapalım. Hemen kırk beş yapalım arkadaşlar. Lan kırk beşi geçmiş. Ana bayağı kolay yeniyorum. Zorbaymış burada, zorba. Şimdi öğretmeni dövebiliyorsam da belki güçlüyüm. yedi yüz diyor. Bunu ben öğretmeni yenemem. Öğretmen beni yendi yendi. Tamam. Hadi lan. Oha öğretmen şimdi hava at lan. Hadi. Hadi. Yapabilirim bütün gücüm. Bütün gücümü alıyorum. Baba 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 hadi hadi hadi. Hadi. Hadi yapabilirim. Arkadaşlar yapar mıyım? Yapar mıyım? Hadi öğretmene yeniyorum. Bütün gücüm adına.
Hadi yendim yendim. Zor yeniyorum öğretmeni bile. Dur dur. Tekte yeneyim de şu çocuğu. Görsün şu çocuk. Daha küçücük lan. <laughs> Şimdi arkadaşlar ne yapsak? Burada üç bin kas gerekiyormuş. bir K yaptıktan sonra onu alabiliyor muyum? Tamam. Hadi hadi. Bu oyuncular bayağı problem. Bunlar pet açmış. Şu an bir K gücüm var. Şimdi Kasım hadi. bir K oldu.
Abi.
Alalım. Tamam. Hadi. Arkadaşlar şimdi e, şimdi arkadaşlar şunu dövebilir miyim?
Anne.
Dövemedim. Öğretmeni tek atabilirim belki. Arkadaşlar
Ya ne oynuyor?
kol güreş video çıkıyorum evet. Şimdi arkadaşlar yeah. Orta usta. Başlangıç. Şu an ortaya gelmeliyim ben arkadaşlar. Orta kaç istiyor arkadaşlar? Bir He.
Abi bu videomda biraz sessiz ol.
Şimdi arkadaşlar Berat edemeyiz. Ekstra son boss. Son boss kim yener be? Zafer. Hmm. Bir saat. Biz o kadar enayi değiliz, bir saat duracağız. Hadi. Oluyor. Neyle konuşuyor lan bu? Anlamadım ben. Garip İngilizce mi ne? Garip koşum. Bunların garip koşmaları var. Arkadaşlar hadi. Hadi oluyor. Oldu oldu. Ortaya geçtim. Şimdi üç bin yapacağım. Şunu kaldıracağım. Yapalım. Siz yokken biraz daha oynarım ben bu oyunu. Biraz gelişim. Biraz oyun sıkıcıya benziyor çünkü.
Siz kız sıkılmadın diye birazcık oynayacağım. Bunu, buna geçtim. on beş K'ya. Sonra kaç istiyordur? Hmm, beş bin. Aa çark. Yaz çark. Hı. Bir pet. yirmi kupa. iki bin mi? Bu oyunda rebirth var mı acaba? Ama rebirth yapmayacağım ben. Pet açılıyor. Sıradan çıktı. Ya çok kötü. Neyse alalım. Arkamdan geliyor bu da. Şimdi hadi beş bin olsun. İlk önce şunu yenmeyi deneyeceğim. Bir dört bin olayım ben. Kaç dakika olmuş bakalım, yedi. on dakikada bir videoyu bitiririm. beş bin güçte. Yenemem ya. yedi bin falan basıyorum da. Hadi yen ya. Yok yenemeyeceğim. Tam beş bin güç yapayım arkadaşlar ben. Şuradan şunu alalım. Ya bu ağır değil ya. Burada çok ağır. Ha tamam. Bu daha çok ağır. Hem de bunu da zor kaldırıyorum. Hadi lan. Neyse. Hadi. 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 Bir tane daha. Oh. Tamam. Ha, bu seksen altı veriyor. Bu kaç veriyor? Bakalım. seksen altı daha çok. Mafyayı yenmeyi deneyeceğim. Ama ilk önce bunu yenemedim. Bunu yenip son baş mafyayı geçeceğim ben. Hemen yapalım şöyle. on bin güçte yok. dokuz sekiz bin oldu. Hadi dokuz binde bırakacağım. Ve bunu yenmeye çalışacağım. Tamam. bir, iki, üç. Bunu yendikten sonra video bitiyor. Hadi video. Hadi video bitsin. Çünkü bayağı uzun oluyor. O zaman sıkıcı oluyor. Hı, tamam. Videonun sonuna geldik. Pet de açalım. Hadi videoyu bitirelim. kırk. Tamam. Hadi açıyorum sizin için. Bu sizin şansınız. Bakalım. Oto. Hadi.
Hadi. Oyun mu dondu? Oyun dondu galiba. Ne saçmayalım. Yine sonra gelelim. Kanala abone olmayı unutmayın. Bay bay. Dur dur. Birisinde dövüşmek istiyorum. Hı. Gelmiyor gel. Neyse hadi videonun sonuna gelelim. Kanala abone olmayı unutmayın. Bay bay. Dur şu hediye de alalım. Hiçbir şey basmıyor abi. Bay bay.